Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Denizli Devleti'ni çekiyorum sonunda. Evet, en son Macaristan bize savaş ilan etmişti. Ve Macaristan bizden kat ve kat güçlü. Yani iki katımız neredeyse. Çünkü kat ve kat değil de bir kat. Ve barışa da razı gelmiyor. Acaba Lüksemburg'u yanımıza mı alsak Lüksemburg'u? Adam 3000 orduyla denizlerde şu anda. Bura ne? Materya. Bu burada, buradan. Oo, çok kötü asimilasyonlar. Nereye saldıracağım? Barışsana kanka o zaman saldırmayacaksan. Kabul etmiyor. Tekrar gönderelim. Sen kabul edene kadar ben atacağım. Macaristan. Tekrar yollayayım. Hadi. Ya ben buradan ordu çıkarıyorum o zaman. Bak. Ya bir şey söyleyeceğim şimdi. Ayıp olacak ya. Burada ordu basayım. Hareket puanı bitmiş. Yağma yapma. Yağma yapma ya. Ya yaparsan adam değilsin. Ya sen adam. Dur, buradaki ordu bitti artık. Şimdi şuraya çekelim orduyu. Evet, buraya çekelim. 8000 kişilik ordu geliyordu. Allah'tan oradaki 5000 kişilik ordu engelledi bunu. Dur. Şuraya gidelim. Şuraya yolla. Tak, bitti. Tamam. Hadi artık bir şey yapamıyorsun işte. Ya inadım inat götüm iki kanat diyorsun ya. Ya tövbe estağfurullah ya. Tövbe ya Rabbi ya tövbe. Ya Macaristan senin yüzünden ne diyorum ya. Tövbe estağfurullah ya. Şuraya çekelim orduları. Dur, şu Fogia'ya bir liman inşa edeyim ben. Yani şuraya bir liman.
Dur ben Macaristan'a bir çıkartma deneyeceğim abi. Şuraya bir çıkartma. Oha. Ya et artık barışı ya. Ya ilişkileri de çok iyi. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ben nasıl oynayacağım? Ya bu adam bizi deşer. Gel lan. Venedik'le savaşta bu da. Venedik'le savaşta. Gel. Bayağı bir para verdim. 21.000 dukat. Sen de girdin artık. Tamam. Bizimle uğraşacak vakit yok. Bence artık barışır o yüzden. Hadi. Ettin mi? Lan Lüksemburg'la savaştasın. Etmiyor. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. Hiçbir değişiklik yok. Bir uçuş modunu aldım da mesaj falan gelmesin diye. Arkadaşlar İtalya'yı full orduyla donatacağım da asimilasyonları çok kötü ya. Bizim kendi sınırlarımızdan basalım bence. Aa, buradaki liman olmadı mı? 6000 ordu çıkar İnşallah. Oh şükür etti ya. Oo, bu ne abi ya? Ya şükür kabul ettin. Senin yüzünden şuradaki şey bitti ya. Terbiyesiz ya. Senin yüzünden İtalya'ya tamamlanmadı. Ya seni bulursam Macaristan karşıma çıkma. Ya çok şükür kabul etti. Çok şükür. Lan. Aa yanlışlıkla tur atlıyorum ya. Tamam. Bitti değil mi? Yapmadığımız eyalet kalmadı. Oh Lüksemburg'a da eli geçirmiş ya. Abi bu ne ya? Dur, dur. Tamam barış artık ya. Çok kötü gözüküyor sınırların. Böyle. Abi ben Sırbistan'a dalacağım. Ya 60.000 ekonomiyi elimize geçiriyoruz. Bence güzel bir ekonomide. Şu Nora Yarımadası'ndan basacağım ordularla ben Sırbistan'a dalmak istiyorum. Ya büyük bir ordu toplayacağım. Kan benim 6000 ordum nereye gitti? Heh. Buraya çekiş. Tamam. Pardon, bazen unutkanlık oluyor da. Evet, yalnız abi artık 11.yiz ya. 11. 28 binlik orduyla hemen Tiran'ı çıkartmamı atacağım ben. Savaş ilan et. Ben çok yüksek orduyla giriyoruz. Ya kazanması bence çok zor.
Şu orduları ikiye bölelim. Novi Pazar'a gireceğiz inşallah. İnşallah. Allah'ın izniyle Novi Pazar'a da gireceğiz. Evet, Belgrad sınırlarına geldik. Ve Sırbistan artık devlet değildir. Topraklarını, hürriyetini, bağımsızlığını kaybetmiş bir milliyetçi düşünceden başka bir şey değildir. Tam, tam açıklayamadım da. Neyse. Hiç olmaz. Evet, bu orduyu terhis edeceğim ben burada. Buraya ekonomi nüfus geçsin biraz. Evet, hemen şu. Evet, artık dünya üzerinden Sırbistan'ı da sildiğimize göre artık kutsal fetihlerimize devam edebiliriz. İtalya'daki bu güç çok güzel oldu. Abi ben önüme gelene savaş ilan edeceğim. Önüme gelene savaş ilan edeceğim. Mesela ben şimdiki savaşımı Papalık devletiyle yapmak istiyorum. Önüme inşallah bir engel çıkmazsa artık. Papalık devletini ele geçirmek istiyorum ben. Hemen ilan et. Tamam. Aa, yapamadım. Oha. Dur, inşallah alırız orayı. Aldık. Sevincim kursağımda kaldı ya. Biraz yavaş hareket etseydin bence. Lan oğlum, İtalya'dan atılıyoruz. Ya keşke terhis etmeseydim ya. Lan! Allah'ım sıkıldım, yemin ediyorum sıkıldım artık ya. Öf ya. Orduyu dağıtması güzel oldu. Yağma yaparsan seni öldürürüm. Tamam, şurada ordu bas. Burayı gönder. Burası benim topraklarım kardeşim. Seni İtalya'dan kovma kararı aldım. Evet, iki ordu basıyoruz buradan ya. Rezalet ya. Ya deniz gibi bir Türk devletinin parası yok ya. Rezil bir durum. Evet, şöyle şöyle şükür yendik. Nerede toprağım var? Evet, bu orduyu yollayalım buraya.
Evet, burayı da aldığımıza göre Papalık Devleti'ne artık harita üzerinden sildik. Bir dahaki savaş Siena Cumhuriyeti ile olacak. Bunu da ele geçirdikten sonra artık İtalya'yı tamamen elime geçireceğim. Aslında Venedik'e savaş mı ilan etsem ya? Venedik'e savaş mı ilan etsem mi acaba? Kesinlikle etmeliyim. Oo, Tilimsan. Tilimsan'a aslında Hafsileri dolabilirim. Tilimsan. Sen benim için şu anda kaçırılmaz bir nimetsin. Fransa ile barış. Sen benim için şu anda kaçırılmaz bir nimetsin. Arkadaşlar özür dilerim, ses biraz boğuk gelmiş olabilir. Hatta kötü gelmiş olabilir. Şu anda da geliyordur da zaten. Yapacak bir şey yok. Şuradan. Evet, para da birikti artık, ben gideceğim. Tilimsan'a dalacağım. Evet, tamam. Oo, paramız da bitti. Hayır, at. At şunu topraklarından. At şu kafiri. Atsana. Ya mal mısın ya? Gerçekten aptalsın ya. O özürlü ya. Ben şimdi Bulgar Savaşı'na hazırlanacağım. Ardından da Bizans'a savaş ilan edeceğim. Ne Altın Ordu alabilir şu anda Bizans'ı ne de başka bir devlet. Bulgarları dışında. Tabii ki. Şöyle şöyle yollayalım. Hepsini 13.000'e getireceğim. Getiremedik. Tamam, şimdi savaşımı ilan ettim. Evet, hızlıca ilerle. Bak sinirimi bozuyorsun bazen. Ya şu bilgisayara yeni şarj kablosu alacağım ya. Artık şu telefondan kurtulmak istiyorum ya. Telefonda çekme eziyetinden kurtulmak istiyorum. Evet ve Bulgar İmparatorluğu'nda elimize geçirdik. Evet, biraz sessiz konuşuyorum. Aynı Türkçe hocam gibi. O da böyle konuşuyor. Bakın böyle. Konu anlatıyor ya. Sen kimsin kanka? Modern.
Ya kral sen oraya gel, sen oraya ele geçirdin de sen ne kime atar yapıyorsun oğlum sen? Gireceğim 20.000 orduyla şimdi. Görecek bir şey ya. Tövbe yarabbi ya. Tövbe yarabbi ya. Ha, bir daha yapacağım mı lan? Aa. Şerefsiz. Allah'tan vurdu ordu. Şerefsiz. Tövbe aşağı ezan okunuyor ya. Ne? Nasıl lan? Oğlum ya o kadar stratejik bir konumda ki. O kadar iyi bir konumda ki. Ama şimdi artık %100 olarak bitiyor. Evet, bana savaş ilan ettiğine pişman olan bir devlet. Evet, bu orduların hepsi buraya çıksın. Çık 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 çık. Hemen asimilasyonlar. Tamam. Ya bak yine para ötmüyor Allah'ım. Ne kadar fakir bir devletiz. La bu ne? Ya beni... Ya bu ne ya? Abi adam durmuyor. Sen mi başlattın lan bunu? Napoli. Napoli neredesin lan? Bu muydu? Neredesin? Doğu. Venedik bak. <sighs> Ya bu şimdi kabul etmeyecek. Allah'ım ya. Delireceğim ya. Ya gireceğim şimdi, alacağım bütün topraklarını Venedik. Bu kim ya? Neredesin senin? Nerede toprağın var oğlum? Ha neredesin sen? Neredesin? Nerede toprağın var senin ya? Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Aklıca şu kadarlık, affedersiniz ama kıç kadar devlet gelecek, 68 eyaleti olan devleti ele geçirecek. Sen de. Ya.
Allah'ım ya, Allah'ım ya, yağma yapıyor bir de. Ya abi bu ne ya, bu ne ya? Ya doğru düzgün bir şey oynatmıyorsun adama ya. Git artık ya, yeter lan. Yeter, başlayacağım artık ya. Bir şey veriyorum. Al. Ya. Gördün, al istersen oradaki bütün toprakları. Umurumda değil. Altın orada ne de olsa seni elde geçirecek. Al bütün Balkan toprak. Umurumda değil ki. Hı. Denizde 20.000 ordum var. Kim? Sen orayı ele geçirdin değil mi? Al sana toprak. Barışacağım mı şimdi? Herhalde öyle. Vallahi vermem barışmazsam. Barışmazsam vermem. Ya sen kaşındın. Sen kaşındın. Ya ele geçiremeyiz biliyorum. Ama en azından yıpratırız. Bir de Altın Ordu ile savaşta hazır. Fransa'yı da savaşa sokacağım lan seni. Fransa ile savaşa sokacağım lan seni. Sen kaşındın. Ama gerçekten kaşındın. Abi bu ne ya? Her büyük güç biriyle savaştı. Onlar da büyük devletler. Barışmazsan vermem. Ver şu toprakları. Ya kanka zaten değersiz topraklar. Ne istiyorsun ya? Hep buraları da alıyorum lan. Adam olacaksın. Ya. Altın Ordu'dan bir şey çıkmadı, bari bundan çıksın. Tamam, ben burada savunmam. İtiliyorsun kanka. Ne oldu, seni bir İlhan'la atıyor sanki. Mal. Ya Allah çarpsın mal ya. Öf. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Al işte. Sesim yankılandı ya.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya. Ya yeter ya. Ya İnsana adam akıllı bir şey oynattır ya. Sinirden konuşamıyorum artık. Yeter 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 yeter. Yeter ya. Yeter yeter ya. Kaçıncı savaş ilanı bu artık senin? Yeter lan. Tam mağlup olduysam mağlup oldum ya. Bırak beni bırak. Oh, gerizekalı ya. He. Ne oldu? Sanki bir zor oldun. Lan 172 bin ekonomimiz var. Ben şimdi gel büyük bir ordu toplayayım. Ay şükür ya. Şükür ya. Bunu rahatça bir oyun oynayacağız. Şükür. Yine bize gelir bu Bizans savaşı ilan edir ha. Edir. Konuşamıyorum fark ettiyseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 sınırımız var. Ben şimdi İtalya'yı fethettikten sonra İtalya fethi. Aa, aklıma o geldi. Tamam arkadaşlar, burada bitsin zaten 20 dakika olmuş. Burada bitsin. Bugünlük bu kadar. Bay bay.